Yakmadı hiçbir bakış gözlerin kadar. Ruhumu okşayan sözlerin kadar. Sevmedim kimseyi ben senin kadar. Kurduğum dünyayı yıkıp da gitme. Sevgimden, aşkımdan bıkıp da gitme. Yüzüme, yüzüme el gibi bakıp da gitme. Kulağım kapıda, gözüm yollarda. Gurbeti bırakıp gelsen diyorum. Gittin ya sanma ki mutluyum burada. Gelip de halimi görsen diyorum. Hangi uzak kentlerdesin şimdi? Sen benden, ben senden habersiz. Aşkına susamış biriyim şimdi. Bir görsen divane, deliyim şimdi. Kavrulan çöllere benzer dudaklarım. Suya hasret toprak gibi. Tadı yok, tuzu yok sensiz günlerin. Yaşamak anlamsız, ölsem diyorum.
Kalbimden aşkını nasıl silerim? Gelip de halimi görsen diyorum. Yanardağ misali yaktığın yeter. Dertlerime dertleri kattığın yeter. Böyle kederli, böyle acılı çıkmazdım sabaha. Yorgun bakmazdım dünyaya bırakıp gitmeseydin. Biz de mutlu.